Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapısı bakımından farklı bir zamir kullanılmıştır? Sözcükler yapıları bakımından üçe ayrılır. Yapım eki almamış sözcükler basit, en az bir yapım eki almış sözcükler türemiş, iki sözcüğün kalıplaşmasıyla oluşmuş sözcükler ise birleşik yapılıdır diyoruz. Zamirler ise genellikle ya basit ya da birleşik yapılı olur. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Bizler aynı ortamda yaşayan insanların birbirleriyle iletişim kuramamasından yakınıyoruz. Bu cümlede geçen biz sözcüğü birinci çokluk kişi zamiridir arkadaşlar ve bu zamir çokluk eki dediğimiz ler ekini yani bir çekim ekini almıştır. Dolayısıyla bu zamirimiz basit yapılıdır. Yine bu cümlede geçen birbirleriyle sözcüğü yani birbiri sözcüğü ise daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu sözcük biri dediğimiz iki belgisiz zamirin kalıplaşmasıyla oluşmuştur ve bu esnada ilk zamirdeki i sesi de düşmüştür. Yani burada bir zamirimiz var ve bu zamirimiz birleşik yapılıdır diyoruz. Şimdi baktığımızda bu seçenekte birden çok zamirin olduğunu görüyoruz. Bunlardan biri basit, bir diğeri birleşik yapılı. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur. Çünkü diğer seçeneklerdeki zamirler ya tamamen basit yapılı olacak ya da tamamen birleşik yapılı olacaktır. Diğer seçeneklerimize bakalım. İnsanlar kendi yeteneklerine uygun işlerde çalışırlarsa daha başarılı olurlar. Bu cümlede geçen kendi sözcüğü bizim dönüşlülük zamiri dediğimiz zamirimizdir. Bu zamir gördüğünüz gibi kök halinde hiçbir ek almamış. Dolayısıyla bu zamir de basit yapılıdır diyoruz. Roman insanlara farklı dünyaların kapılarını aralar. Bunu kavrayanlar şanslı kişilerdir. Şimdi bu cümlede geçen bu sözcüğü işaret sözcüğüdür. İşaret sözcükleri cümlelerde ya işaret sıfatı ya da işaret zamiri olur. İşaret sözcükleri çekim eki alınca işaret zamiri olur. Bu sözcükte de gördüğünüz gibi ismin belirtme hali yani bir çekim eki var. Dolayısıyla bu bir işaret zamiridir ve aldığı ek de çekim eki olduğu için bu zamir basit yapılıdır. Bunu da geçtik. İnsanın kişiliğine yön veren önemli aktörlerden biri de öğretmendir. Şimdi biri sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu sözcük bir sözcüğünden gelmektedir. Yani herhangi bir sözcüğünden ve bu sözcükte arkadaşlar bir iyelik ekimiz var. Yani bir çekim eki. Dolayısıyla bu zamir arkadaşlar basit yapılıdır diyoruz. Bunu da geçiyoruz.
Bazılarımız hayatlarımızın kontrolünü başka insanların sağladığını düşünürüz. Şimdi bazılarımız sözcüğü belgisiz bir zamirdir arkadaşlar. Belgisiz sözcükler çekim eki alınca zamir olur. Bazı sözcüğü burada çokluk ve iyelik eklerini almıştır. Yani arkadaşlar çekim ekleri almıştır. Dolayısıyla basit yapılıdır ve aynı zamanda bir belgisiz zamirdir. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.